Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Duruyoruz arkadaşlar, darbeler savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla 100 yaşındasın.
Uğruna düşersem hilal uğruna, bağrına taş bas da ağlama. Şehitlik atamdan yadigar bana, ağıtlar yakma ana. Olur da düşersem hilal uğruna, bağrına taş bas da ağlama. Şehitlik atamdan yadigar bana, ağıtlar yakma ana. Sağ olsun vatan, anam, anam, sağ olsun vatan. Vatan olur mu bu dağdan bu taştan, koynunda yoksa yatan? Vatan olur mu bu dağdan bu taştan, koynunda yoksa yatan? Biz doğuştan aşığız şanlı bayrağa, vurgunuz biz ayla yıldıza. Bir ölürüz bin doğarız, sen tasalanma, el değmesin yurduma. Biz doğuştan aşığız şanlı bayrağa, vurgunuz biz ayla yıldıza.
Bir ölürüz bin doğarız, sen tasalanma. El değmesin yurduma. Anam, anam, sağ olsun vatan. Anam, anam, sağ olsun vatan. Vatan olur mu bu dağdan bu taştan, koynunda yoksa yatan? Vatan olur mu bu dağdan bu taştan, koynunda yoksa yatan? Vatan olur mu bu dağdan bu taştan,
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutta gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan
Özgürlüğe düşkün millet sevmedi hiçbir durumu. Biz yarın büyükleri, unutmayız o günleri. Çalışırız hiç durmadan, üşütürüz geceleri. Mustafa Kemal Paşa'mız ilk önce çıktı Samsun'a. Özgürlüğün yollarını anlattı bütün halkına. Biz yarının büyükleri, unutmayız o günleri. Çalışırız hiç durmadan, üşütürüz geceleri. Mustafa Kemal başlattı Kurtuluş Savaşımızı. Halk ordusuyla birlikte karşıladık düşmanları. Biz yarının büyükleri, unutmayız o günleri. Çalışırız hiç durmadan, üşütürüz geceleri. Kurtuluş mücadelemiz zaferlerle sonuçlandı. Doğdu özgür güneşimiz, aydınlandı günlerimiz. Biz yarının büyükleri, unutmayız o günleri. Çalışırız hiç durmadan, üşütürüz geceleri.
Cumhuriyetin ilanı sevindirdi hepimizi, yaşatmak Cumhuriyeti bütün ulusun görevi.
Biz yarın büyükleri, unutmayız o günleri. Çalışırız hiç durmadan, üşütürüz geceleri.
Evet, harikaydınız çocuklar.
Şimşek gibi çakan, sel gibi coşan,
Evet, bayraklar tutulsun, ayakta alkışlayalım.
Cepheden cepheyi soranlarındır. İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup kan ercesine, bir gül bahçesine girercesine, şu kara toprağa girenlerindir. Tarihin dilinden düşmez bu destan. Nehirler gazidir.